Efendim ne demişti size Katip Umumi'si Genel Sekreter Atatürk'ün? Dedi ki ben Atatürk'ten dinlediğime ve inandığıma göre çünkü o devri yaşayan bir adam. Kazım Karabekir'inde Ali Fuat Paşa'nın da Rauf Bey'in de bu işten haberi yoktu. Hatta böyle bir ara bir girişim olmuş Ziya Hurşit'in abisi Faik Bey Ziya Hurşit'in böyle bir düşüncesi olduğunu anlamış, ikaz etmiş, şeyin yanında, Rauf yanında ikaz Hı. etmiş. O da demiş ki benim böyle bir hareketim yok. İnanmıyorsan ne ihbar et. Abisine söylüyor bunu yani. Bunu Hasan Rıza Bey mi söyledi? Hem Hasan Rıza Bey anlattı, hem de İzmir suikast girişim meselesindeki bir takım yazılarda bu belirtilmiştir zaten. Yani Hasan Yok. Rıza Bey paşaların haberi yoktu diyor. Yoktu diyor. Onun kanaati o. Atatürk de o kanaatte mi? Atatürk de o kanaatte. Yalnız Ali Fuat Paşa'ya diyor ki... Bunu Hasan Rıza Bey de teyit etmiştir. Paşaları senin için affettim diyor. Hmm. Ama Rüştü Paşa... Aslında o. Aslında... Kimileri 10 yani, sene e, mahkum edildi. Kimileri... Aha, o kadar şey ki mesela... Karar veriliyor biliyorsunuz. Karar veriliyor. <laughs> İsmail Can, Can Bolat'la Halis Turgut. Halis Turgut çıkmış. Depo var depoda. Bunlar şey yapıyorlar. Onlar sene Kalebent'le mahkum edilmişler. Halis Turgut bu sırada sigara yakacak. İsmail Can Bolat'ın kibriti yok. Halis Turgut'un önüne gelmiş. O da sigarasını yakacak yani. Ortada mübaşır bağırıyor. Karara itiraz edenler var mı? Halis Turgut veya İsmail Canbolat bu ikisinden bir tanesi diyor ki ben 10 sene hapsi nefsime yediremedim. Çünkü benim hiçbir suçum yok. Hiçbir günahım yok. Bu karara itiraz edeceğim. Öbürü ben de diyor. İkisi beraber giriyorlar, çıkıyorlar idam. Hı. O akşam asıldı. Şimdi bu birçok şeyi gösterir. Ee, birincisi kimlerin idam edileceğine karar verilmediğini önceden. Öyle bir iddia vardır. Kimi nasılca belli dedi. Evet. Evet, evet. Yani o üç kişi mi karar veriyor o anda? Sporten? Evet, tabi. Ve temizi yok. Temizi yoktu. Üç ya da, da dört kişiymiş istiklal mahkemesi. Üç kişi, üç bir kişi de savcı. Evet, dört. Kişi. Temizi yoktu, yargıtay yoktu. Yoktur evet. Yalnız e, o konuya geleceğiz. O evet. kararlara, mahkemeyle ödenilmesine konuşacağız. Evet. Bazı çevreler e, işte bu temizlik harekatıdır. İttihat-ı kurutma. Evet. evet. Kurutma ama önce 10 seneye mahkum ettiğine göre e, o da itiraz evet. Böyle belki bir 9-50'lerde ölecekti bu kişiler. Tabii. Öyle bir şey yok demektir. Veyahut şunu da gösterir kararlar pek o kadar ciddi ve adil değil. Ee, yani önce 10 sene sonra idam. Şimdi e, ben sana. bir örnek vereyim. O zamana kadar neredeydi? Niye dosyayı şey yapmadınız? Sabıtlardan öğrendiğime göre Hı. Cavit Bey çok parlak müdafaa çıkarmıştı evet. İstiklal Mahkemesi önünde. Ee, Ali Çetinkaya bir ara <laughs> Cavit Bey e sinirlenmiş soruyor. Ben seni şimdi <laughs> asmam da ne yaparım diyor. <laughs> Böyle yargılama olur mu? <laughs> Şimdi küçük bir örnek anlatayım. Ben Kazım Karabekir Paşa'yı gördüm. Evet. İlkokul 3 veya 4. Sınıf. Şimdi kestiremiyorum. Eminönü Halk Evi'nin üst katında canlı bir salon vardır. Ee, Kazım Karabekir Paşa da İstanbul mebusu. Halk Partisi'nin mebusu. Halk Partisi evet. mebusu. Büyük bir bez üstüne şey yapmışlar. Sene? Sene 47. Hıh. İstanbul Mebusu Muhteremi Kazım Karabekir Paşa Hazretleri halkın derdini dinliyor diye. <laughs> Çok güzel. Şimdi büyük bir salonda böyle paşa tek başına oturmuş iskemliğe bir yarım dağ havası içinde. Arkasında da Halk Partisi ricali. Öyle hepsi yelekli, kravatlı falan filan. Birden kapının önünde de adam yığılı. Ben de onların bacak aralarından falan bakıyorum içeri yani gördüm. Adamların. Anladım. Tabii kapıdan bakıyor herkes. Kapı önünde yığılmışlar. Birden bir ses geldi içeriden. Gelsin içinizden bir kişi deyince kapının önünde kimse kalmadı. <laughs> Korkudan kim girer oraya? Karabekir Paşa <laughs> ya. Karabekir Paşa. Sonra <laughs> herkes de aldı. Kazım Karabekir Paşa bir arkadaşıyla beraber. Dün dün, dün, dün gitti. <laughs> 48'de de vefat etti zaten. Evet. Efendim devam edeceğiz ama bir ara verelim diyorlar reklam arası. Yani Sevgili seyirciler İzmir suikastine ve iddia terakki meselesini konuşmaya devam edeceğiz kısa bir aradan sonra. Evet efendim. Tarihin arka odası devam ediyor. İzmir suikast girişimi, Gidişim, girişimi. konusu devam ediyor. Tekrar söyleyeyim. Mailerde yağıyor. Anlamıyorum. Seyretmiyorlar mı? Üç kere mi söyledim? Dört defa mı? Efendim Erhan Afyoncu yurt dışında kaldı. Uçağa gecikti. Özlenen adam mı? Özlenen adam Allah Özlen... aşkına. Bir ekran olmuş. <laughs> Celebrity. Efendim yani programdan ayrılmadı gelecek. Bugün gelecek de gelemedi. Haftaya. Yani yetişemedi uçak kalkmamış. Yani Sırbistan'da Belgrad taraflarında bir yerde bekliyor şu anda. E, 4'te falan burada olacaklar da olmayınca. Belki de Şiştabakı'na elemanın önünde. Herhalde. Haftaya burada efendim. Evet efendim. Şimdi bu suikast girişimi için bir kısmı da bu paşaların haberi vardı diyor. Yani bunlar Mustafa Kemal'i, yani Atatürk'ü ortadan kaldırmak istiyorlardı. Bence bu imkansız. İmkansız değil mi? İmkansız. <laughs> e, hatta müşterek dostumuzdur. Osman Kocahanoğlu. Atatürk'e kurulan pusu. Ben teşerüf etmedim hiç. Öyle mi? Hiç. Ama o gıya ben, ben tanıyorum. biliyorum tabii, tabii ama hiç teşerüf etmedim. E, Atatürk'e kurulan pusu kitabında böyle bir varsayımla her şey yapıyor. Bunların haberi vardı diyor. Ama hiç şey var mı kanıt var mı? Ee, hayır, kanıt yok. Tamamen varsayın. Kanıt yok, varsayın.